Arkadaşlar ben Arda. Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Yanımda İrem var. Hoş geldin. Tipik İrem. Arkadaşlar yanımda İrem var. İrem'le beraber Minecraft oynayacağız. Aslında İrem'in serverında oynayacaktık da. Birazcık hileci İrem var bir tane. Bu onu hile yapıyor. Ama bu sefer hile yapamayacak. Lan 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 öleceğim. Ya bir dur ya. Ya artist ya. Koş. Dutchman koş. İrem. Küfürün bir büyüğü benim. Kaç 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 kaç. Ya bak adamın adamın asabını bozma. Adamın asabını bozma. Lan öleceğim. Uç bu. Lan kaldım. <laughs> Kal orada. Aa, İrem yanlışlıkla çıkmış. Çok üzücü bu haber. Ben çünkü taş kazma yapacağım.
Boş. Ben seni terk ediyorum.
Tövbe Allah Allah.
Pis bir arkadaşsın.
İrem kuzen <laughs> demek istedin galiba.
Kuzensin. Ben kendi serverıma geliyorum. Tamam geliyorum arkadaşlar.
O inoş inoş inoş. İnek valla. O ineği sömür. İneğe isyan. İneğe isyan. İneğe isyan. Saldır saldır saldır. Oo. Bu ne ya? Bir tane bir kilo et çıktı.
Ne istemiştiniz?
İrem et çıktı ama bir yarım kilo. Çok acıktım ben.
Ne yapayım?
Sabahtan beri koşuyorum. Ben birazcık.
Suya bulayacağım ben buraları. Bulu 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 bulu.
Gel İrem. Sana bir hiçbir şey vermeyeceğim sana.
Hemen.
Ben bir şey alayım da madene girip bir taş alayım. Zombilerle kapışacağım yani gece ben. Yani zombilerle kafa kafaya gireceğiz ve zombiler.
Sel oldu. Abi yardım et, sel oldu.
Ne yaptın ya? Gözünü seveyim ya. Oğlum artistlik yerine yardım etsen.
Gel sel oldu.
Yapmasaydın. Her gün seni mi izleyeceğiz biz yani? Terbiyesiz tavuk.
Bye bye.
Üstelik
Tabii suyum bitti.
terbiyeli tavuk. Ya bu ne ya?
Oo sele bak. Süper orman seli oldu.
İrem.
Biraz da orman lavı yapalım.
İrem. Artık gelsen diyorum.
Geliyorum bir dakika.
Bütün eşyaları da kendime yapıyorum ben de zaten.
Allah. Öyle öyle öyle.
Geber.
Lan biraz tehlikeli.
Hop bunu koyalım, bunu koyalım ve bunu ve bunu. Al. Hediyelerin şey chest'in içinde.
Kendimi öldürdüm.
Al sana birazcık hediyeler verelim. Oh.
Bir dakika ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Ay. Tamam, bekliyorum seni tuvaletçi. Arkadaşlar İrem terbiyesiz. Söyleyeyim size, haberiniz olsun. İrem çok çok serseri. Adamın İrem çok artist yani. Yani şu anda burada değil ama. Neyse yani. Kuzenim Utku'yla ben İrem'i hep deli ederim. Hı hı. Evet deli ederim şöyle. Ona, ona e, artist falan derim. Kıskanç derim. Utku da. Sonra de bizi dövmeye çalışır. Biz ama şimdi bizi dövdü diyelim gerçek hayatta. Biz onu Minecraft'ta döveriz. Döveriz. Ama gerçek hayatta sadece saçımızı çekiyor. Bir şey yapmıyor başka yani. Aa geliyor. Susalım hadi bakalım işte. Ve İrem geldi. Hoş geldin babacık.
Hoş bulduk babacık. Ne haber?
<laughs>
Ne iş kardeşler, ne yapıyorsunuz?
İrem senin eşyaların chest'in içinde. At, eşyaların adı da Odun Kardeşler.
La dokunamıyorum.
Aa, çok yazık.
Kendi serverıma kendim girdim.
<laughs>
Bak ay bak vallahi girdim. Bak bu bu şey bir mal.
Yanlış server'a girmek.
Bak bu telefon tövbe tövbe. Kendi serverıma kendim girdim. Hatta <laughs> saf ya.
<laughs>
Oo iki tane yap. İki tane yap.
Yam. Girsene yam.
Oo biri söylüyor.
Adın bence yam olsun. Ne yamı ya? Yam bir şey, yam isim değil ki. Biz bir ara şimdi okulda Minecraft oynuyoruz tamam geçen sene. Tamam mı?
Hı.
Şöyle arkadaş beş dakika bakalım dedi. Ben de gösterdim ona nasıl bir şey olduğunu. Ama hoca gelince falan diyorsa yardım tamam mı? Şimdi, şimdi ben girdim ya, okul internetine bağlı. Diğer başka çocuklar da yukarıdan.
Kendimi vuruyor.
Yukarıdaki çocuklar ne yapmış biliyor musun? Benim server'a girmiş yabancı. Artistik taslıyor. Şöyle geliyor, kafa falan sallıyor. Saçını başını kıçını sallıyor. <laughs> Ama Minecraft'ta yani. Sonra biz de onu vurduk. Oho, anasının gözü var burada. İrem istem... <laughs> otuz bir tane odun. <laughs> otuz bir odun var elimizde. İrem'e hangilerini versem ben ev yapacağım. Ya açık mı kara mı? He? Ya açık odunlarımı istersin. Açıkların bir kısmını bırakacağım. Beş tanesini bıraktım çünkü torç yapacağız.
Bütün eşyaları aldım. Odunu falan aldım. Ben şeye başlayayım mı? Ee, madene.
Sen maden yapa dur da ben de ev yapacağım. Fırın yap bize.
Açıktan yap, tamam mı? Açık. Açık odundan.
Acaba açık odunların hepsini koydum. Kara daha iyi geldi bana ya.
Ya hayır ya, açık en güzeli. Arda açık çok açıyor.
Ama açık az. Sorun orada.
Biz toplarız.
Ben mi toplayacağım hep ya?
Ben toplarım.
Topla.
Ben maden işindeyim şu an.
Şurada güzel manzaralı bir yer buldum. Hem de açık odunlardan çok kötü bir ev yapacağım.
İki katlı olsun.
Yuh.
İkinci katı ikinci bölümde yapalım.
Üst katta kara olsun. Üst katta benim olur işte. Allah Allah. Hatta ben karaları daha çok seviyorum. Açıklar çirkin.
Aa şöyle yapalım mı? Açık kara, açık kara.
Kaç kat olsun lan? Üç kat mı? Üç kat olsun.
Dört.
Ha dört aynen.
Ha beş olsun. Ya beş olsun bak. Birisi mutfak, bir, e, üçü oda, birisi de salon.
Çüş lan. Oha lan.
Süper olur. Bu ne la?
Tamam sen çekil. Ya yanlışlıkla koydum onu ya.
Bu ne bu ne? Bayağı bir büyük olsun Arda.
Ya büyüteceğiz ya.
İyi olsun, süper olsun böyle.
Şuraları kaz kürekle kazıyordum en son. Bir yardım et şu alanı genişletelim. Sen de şu ağaçları temizle, şuralardaki ağaçları. Yani ağaçlar beni lan kim öksürüyor?
Yani.
Yuu. <laughs> Lan ödüm kopuyor benim. Yani bir fırın yapsan derim. Yani gece burada gece hayvanlar geliyor biliyorsun. Zombiler demek istedim. Yani ben zombilere hayvan diyorum ya.
Evi çabuk yap. Birinci katını çabuk yap. Orada geçinelim bari. Yatak olmadı.
Sen odun keser misin ya? Bunlar yetmeyecek gibi geliyor bana.
Arda sen oyun portalın bir ilk kez Minecraft oynadığı bölümü gördün mü? Çok eğlenceli.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bu benim ilk videom. Hem de ben
İlk videon değil la.
Minecraft'ın ilk videosu.
Hayır, Minecraft'ın ikinci videosu. Bizim hani oynamıştın ya, onu attın ya, saftireyim.
Ne zaman?
Hani ben biz size gelmiştik ya.
Evet gelmiştiniz. Ne oldu?
O gün çekmiştik ya. Onu atmışsın.
Evet atmıştım. Ne oldu?
Enişte.
E ne oldu? Atmışım. Ne olmuş? Orada organım vardı. Oyunmaz bay organım var.
Bu ne ya? Ne diyorlar bu?
Asarda yorganım vardı. Yılmaz bay yorganım var. Ne söylüyorum bak.
Delirdi Arda türkücü oldu.
Ankara'nın
İp attım ucu kaldı da kara gücü kaldı.
bağlı da.
İp attım ucu kaldı da kara gücü kaldı.
Şipido.
Evet arkadaşlar, şimdi geri döndük. Durdurmuştum. Ana gece oluyor İrem.
İşte ben de onu diyorum.
Neyse ya, ben ben zombilerle kapışmayı çok seviyorum. Zombilerle kafa kafaya gireceğim. Merak etme İremciğim, korkmana gerek yok. Ben seni korurum çünkü ben zombilerle kafa kafaya.
Biraz odun versene bana, pardon.
Oh.
Biraz chest odun koy.
Koyarım ya, koyarım da. Yemeğin var mı senin?
Yok.
Hoppala.
Ya bana bir şey yapar da.
Odun koyayım mı? Al kara.
Odun değil.
Al fidan.
Yapılmış olan.
Bir işe yarar. Ay pardon. Arkadaşlar zombiler gelecek birazdan. Zombilerle kafa... Oo geliyor bir tane. Yapıştır yapıştır. Ben biraz zombilerle kapışmaya gidiyorum. O kızlar ne yapıyorsunuz? O kızlar. Yapıştır yapıştır yapıştır. İnşallah zırh çıkar. Yani hiçbirinde zırh çıkma yok.
Arda.
Yapıştır yapıştır.
Benim beş
Zombi. Neyi?
chest'e koyuyorum.
<laughs> Koy çabuk, öleceğim ben şimdi.
Benim de aç.
Bir tane etim kaldı benim.
Ben de açım.
Ya senin kaç tane etin vardır şimdi ya. Oo, biri bana dalıyor arkamdan hatta.
Ne yapayım?
Lan.
Şöyle.
Ana! Karnım açmış. Ben de kim dalıyor bana diyorum ya. Zombi eti yedim. Hayatta kaldım. Açlıktan ölüyordum ya. Yemin ediyorum geberiyordum ya.
Ben çok kötü açım.
Ben sabahtan beri koştuğum için açım. Bir de zombi eti vardı.
O sabah
Oh zehirlenmedim. Üç, üç tane zombi eti yedim, hiçbirini zehirlenmedim.
Değil mi Arda? Sanki gerçek hayatta koşuyor.
Hı. Aynen la. Yoruluyoruz hemen. Hemen yoruluyoruz. Yoruluyoruz. Zıpla zıpla. İrem zombi gelirse taş kılıcını kullan. Ya inek falan yok mu ya? Bir şey yok mu?
Arda burada dur ya. Ben şu an o, o taraf o dönemde değilim.
İrem inek var. Hücum! İneğe, ineğe hücum. Şu ineği öldüreyim de yanında creeper var. Creeper'dan da kurtulduktan sonra geliyorum.
Arda gel.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır. İnşallah içinden et çıkar. Gel buraya. Oo, ne çıktı? İki kilo et çıktı. İkimizi birer et pişer. Ne o? O ne ya? Bu ne? İrem bir şey var orada. İrem orada bir şey var. Oo. Bir şey var. Oo creeper. La la yapıştır. Patladı, bir şey olmadı. Ay, aa, orada yemin ediyorum bir şey var.
Oo! Bu ne? Lan! Abi.
Oyunun bir hatası.
Lan kim dalıyor bana? Ya
Oyunun bir hatası Arda.
ne hatası? Orada gözümle gördüğüm şey ben. Salak değilim herhalde. Yapıştır, yapıştır. La la la.
Ben buraları ışıklandırıyorum Arda.
Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım ama dalmak istiyorum. Ender Baba. Enderman mi yapıyordun acaba ya?
Arda şunu.
<laughs> Enderman sesi geliyor. <laughs> O inek. Oo, yapıştır. Oha uçtu, bir vurdum uçtu. Yapıştır yapıştır.
Hadi Arda gel.
Geleceğim dur. Şu ineği öldüreyim de. Vuramadım. Ne hızlı çıktı. Oo tam dört, dört kilo etim var. Aa bir inek daha. Koyun da var üstelik. Koyun öldü. İneği de öldüreyim. Oh beş tane etimiz oldu. Oo koyun. Yapıştır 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 yapıştır. Gelirken bayağı bir hayvan buluyorum ben de. Hayvancılıkla uğraşıyorum yani. Ya zombi senden şu yoluma bir zombi çıkmasa inşallah senden zırh çıkar. Ya öldü ya. Ya zırhlı zombi çıkmıyor bu serverda da he. Bizim şansa bak ya. Öbür serverda ona kaç kere zırh çıktı ya.
Hadi Arda gel eve. Süper şeyler yap.
Ama bir tane daha inek buldum İrem.
Süper şeyler yaptı.
Yatak yapabiliyoruz İrem. Haberin olsun.
İki tane mi?
Bir tane. İneğin sesini duyuyor musun? Diyor ölüyor.
Hadi bir gel yeter.
O şu koyunu da keseyim. Tamam. Üç tane koyun eti şeyi var. Koyunumuz var. Yünü. Yapıştır İrem. Çok acıktım.
Bir gel işte.
Koşamıyor.
Ya benim benim açlığıma bak.
Benim seninden daha düşük. Çünkü ben sabahtan beri koşuyorum. O güzel olmuş he.
Çekil.
İrem sana bot, bot mu yapayım yoksa bekleteyim sana üstlük falan mı yapayım?
Bekle, hepsini beraber yaparız.
Botu şimdi yapmamı ister misin? Tamam. Derileri koydum. Dokunma derilere. Mümkünse. Aa, ok koydum.
Derileri biriktirelim biraz.
Tamam. Ben bir yatak yapayım bir tane. Yat kalk yapalım orada. Bir tane yatak yap. Şimdi yatacağız ve kalkacağız. Tamam mı? Hop yattım. Tamam şimdi sen de yat.
Ay pardon.
E, vurma İrem. Zaten yeterince ölmek üzereyim. İrem torç yaptın mı?
Evet. Altı tane var.
İyi.
Şuraları da kırarsak daha fazla olur.
Ben etleri attım. Ben evi büyütmemeye devam edeyim mi ya? Buraya niye torç koydun?
Ya ben açım ya.
Al var orada işte.